Cesur Kırmızı, Küçük İtfaiye Arabasının Büyük Kahramanlığı. Küçük kasaba Alevköy'de herkesin sevdiği neşeli ve cesur bir itfaiye arabası vardı. Cesur Kırmızı, o büyük itfaiye araçları kadar güçlü olmasa da her zaman yardım etmeye hazırdı. Ne zaman siren çalsa, Cesur Kırmızı hemen yola koyulur, insanların yardımına koşardı. Bir sabah Alevköy İtfaiye İstasyonu'na acil bir çağrı geldi. Şehir parkındaki yaşlı meşe ağacının tepesinde bir kedi mahsur kalmıştı. Büyük itfaiye araçları için bu küçük bir olay gibi görünse de Cesur Kırmızı için büyük bir görevdi. Ancak bir sorun vardı. İtfaiye istasyonunun büyük araçları parkın dar yollarından geçemiyordu. İtfaiye şefi düşündü, taşındı ve sonunda kararını verdi. Bu görev Cesur Kırmızı'nın onun park yollarında rahatça ilerleyebileceğini biliyoruz. Cesur Kırmızı heyecanla motorunu çalıştırdı ve hızla yola koyuldu. Parka vardığında ağacın tepesinde korkuyla titreyen küçük bir kedi gördü. Kedinin adı Pamuk'tu ve inmekten çok korkuyordu. Cesur Kırmızı'nın planı, Cesur Kırmızı'nın merdivenleri yoktu. Önce ne yapacağını bilemedi. Ama sonra aklına harika bir fikir geldi. Hortumunu dikkatlice ağaca uzattı ve nazikçe Pamuk'un yanına doğru su püskürttü. Serin suyu hisseden Pamuk biraz cesaret kazandı ve yavaşça aşağı inmeye başladı. Sonunda Cesur Kırmızı'nın kaputuna atladı. Kasaba halkı büyük bir coşkuyla alkışladı. Herkes Cesur Kırmızı'nın ne kadar zeki ve cesur olduğunu bir kez daha görmüştü. O günden sonra Cesur Kırmızı yalnızca yangın söndürmek için değil, her türlü kurtarma görevi için de çağrılmaya başlandı. Çünkü kahraman olmak sadece büyük ve güçlü olmak değil, akıllı ve cesur olmak demekti. Ve böylece Cesur Kırmızı kasabanın en sevilen kahramanı olmaya devam etti.